Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. <laughs> Dün 1600'de bırakmıştım, 1600, 1750'de videoda. Dün gece de dünyada 1500'e girdik. Kaçla? 1820, 1854 ile TR'de 38'dik. Ama maalesef oyunun bize vermiş olduğu anti muamelesinden dolayı şu an sövmek istiyorum gecenin bir yarısı. Ama sövemiyorum. Sabahtan beri bu desteler geliyor. Şimdi burada fişekçi de vardır yüksek ihtimal. Fişekçi zaten %100 antim. Böyle değişik düşük yıldırımı, alev topu bilmem nesi olan normalde yenerken bunlar çıkmıyor karşıma. Ama yenilirken ne hikmetse artık kafa kalmadı, hani oynayacak kafa kalmadı. Onu da al artık. Abi bu nasıl bir deste, kafayı yersin ya. Bunda yeraltı madencisi de var galiba, güçlü madenci. İyi bari biz de bir iki tane vurduk. O bu nasıl deste? Gerçekten delireceğim bugün ya. Toparlamam ben, daha uğraşmam ki. Enayim var oğlum Supercell senin karşında. Allah belanı versin. Senin karşında enayim var anasını satayım. Şerefsiz Supercell'e bak ya. Allah bilir büyü olarak deprem vardır şimdi ha. Oğlum nelerle oynuyorum lan ben. Allah senin belanı versin. Orospu evladı. Dur bakalım bir dakika. Şu an her şey değişebilir.
Vallahi gitti. Böyle bir maçı kazandım. Ananı sikeyim. <laughs> Düştüğümüz hallere bak ya. Karşıma gelen rakibe bak abi. Bütün anti olan her şeyi almış, oyun vermiş. Atak kartı 2 tane var. Neyse, umarım bu videoda rezillik çıkacak bir maç geçmez de. Saat kaç? 4.30'da kaldıracağım bizimkileri. Artık saat 12'den 1'e kadar çekmeye çalıştım. Yok abi, sürekli anti geliyor. Hiç zevkli bir maç geçmiyor ki. Adam direkt kazanıyor neredeyse yani. Ya tabii biz gene biraz inatlaşıyoruz ama utanmasa alacak yani. Çarpmayı çıkardım ya. Bak bunda da yıldırım çıkar şimdi. Hiç toplayıcı oraya kurmasaydım. Pişman oldum.
Doing it for the fam.
Oğlum bir şey değil mi? Çok da kötü değil ha. Tam diyorum ki büyün yoksa alırız. İyi hasar verdik bu arada. Oo, sağlam hasar çıkardık. Bir tane daha vur. Ya şövalye bir tane daha vur. Abi kafayı yiyeceğim ya. Ya en azından size içerik çıksın da ben gerisine başka bir şey istemiyorum ya. Valla. Keşke bunu atmasaydım. Hata yaptık da neyse. Elektroyu korumamız lazım. Güzel. Artık golem atabiliriz herhalde. Şurayı tutun. O böyle bok yoluna maç giderse harbi üzülürüm abi. Rakip kartları biriktirmeye başladı ama.
Dur bakayım bir dakika. Riskli bir hamle deneyeceğim. Yapamadık da neyse. Okey. Önüne taz atamaz zaten. Ananı sikeyim attı. <laughs> Oğlum zaten aldık maçı ya. Boşa uğraşma. Kardeşim benim. Ha, saldı zaten. Ya onun evrimli elektro ejderhası düzgün dönseydi alma ihtimali vardı aslında. Neyse sağlık olsun, aldık. 1500 olduk mu bari? Şaka gibi şu an dünyada 9000 miyiz? 9300. Hayvan gibi düştük ya. Oğlum ben bu adamla eşleşmedim değil mi? Yok. Ya Allahsız orospu çocuğu.
Doing it for the fans. You asked for it.
2'yi vurdu, iyi 3'ü vurmadı. İskelet ejderhaları alsam 3'ü vuracak şerefsiz. Bak gene evrimli. Kardeşim yeter artık ya. Güzel. Bir tane de şimdi barbar atarım herhalde ki evrimi dönsün. Abi toplayıcı kuramıyorum. Bak kafayı yiyeceğim. Gene aynı muhabbete geldik işte. Of. Elektro ejderha yapacağım, ne yapayım?
Excuse me, don't you know who I am?
Tamam kanka, en kral sensin, en iyi oyuncu sensin, geri zekalı. Seni şuraya kadar idare etmem bile büyük başarı zaten de. Oralara girmiyorum. Veledi zina orospu çocuğu. Desteğe bak ya. Ya tabii herifin de bir suçu yok da. Oyunun ibneliği.
Bak gene geldi kuleye vurdu. Allahsız piç. Aslında evrim çıktı. Tamam artık ben herhalde golem atabilirim ya. Golem hakkının doğduğunu düşünüyorum.
Kneel, numbskulls.
Tamam.
Whippy swipey.
Okey orospu evladı. Al onu. Al onları. Ya yine ucu ucuna kazanacak. Piç kurusu. Şey Allah belanı versin. Abi şaka mısın ya? Ya ben gerçekten oyundan nefret ediyorum ya. Ya bu oyun gerçekten bambaşka bir... Of, mübarek Ramazan'da ya ettiğimiz, oynadığımız işe bak, kafayı yiyeceğim bir de ya. <clears throat> Yani sırf var ya içerik üreticisi olmaya çalışıyoruz. Ne bileyim başka bir şeyler kurmaya çalışıyoruz. Ondan sonra bunların maskarası oluyoruz. Ya kes ananı sikerim senin şimdi.
Excuse me, don't you know who I am?
Ya orospu evladı kapa. Bak bait geldi şimdi. Amına koyayım deste değişmiyor zaten. Full anti. Lan hiç mi başka deste yok oyunda? Hiç dev mev devler nereye gitti, kraliyet devleri, normal devler? Yapacak yani gerçekten hata yaptık da. Ne yapayım amına. Bileğim ağrıdı bak, sinir krizi geçireceğim. Bu hangideki ya? Zehirli mehirli bu da ha. Oğlum sen şaka mısın ya?
Kneel, numbskulls.
<laughs> Verilen hasara bak. Kur'an çarpsın tam küfürlük. Bir de alev topu at tam anana söyleyeyim. Veya yıldırım. Bekliyorum çünkü. Kapedöllerinden ne beklersin? Onlar da o kuleye vursun. Vallahi vursunlar. Ulan o toplayıcım sana ne zararı var? Piç kurusu zaten alacaksın maçı. Şu an bir şeyler oldu.
What up? Future King over here.
Şifacı yaşat. Bir şifacı daha geldi. Şu an cicisin orospu çocuğu. Ne oldu yarram? Orası Allah'lık. Oh. Şu an rahatlama challenge yapıyorum var ya. Buna kodumun evladı seni. Bir tane daha güleceğim piç. Rahatladım ha, yemin ederim. Bir maç daha atalım da şu kupayı bari 4'te 1 mi 5'te 1 mi ne oluyorsa olsun. 3'te 1 beni rahatsız ediyor. O da fişekçi desteğe denk geldi zaten. Anlamıyorum ki yani. Size de aynısı oluyor mu bu arada ya? <clears throat> Yani %90 oluyordur zaten, neyini soruyorsak. Bizlere yapıyorlar daha çok. Türklere. Allah belanı versin. Gene kraliyet domuzları. İnşallah depremli olan değildir. Alev toplu olana benziyor bu. O da sıkıntı. Şunu boş göndermek istemiyorum var ya, sırf o yüzden. Aa, çok iyi bir şey yaptı lan bu salak aslında. Yo. Kötü oldu. Şimdi domuzcukları geldiği zaman. Oğlum uzakta mı kaldın lan? Yo. Şu an ne atabilir? Şok birliği. Kulemize de alev topu gelecek. Ben artık rakibe kaymaya doğru gidiyorum.
Ama şu an çok büyük risklerle oynuyoruz ha. Şunu kullanacağım. Alev topunu oraya atsın bir. Eğer büyüsü yoksa maymun olacak. Tabii büyüsü vardır diye düşünüyorum. Hadi iskeletler. Kırdınız onu, adamsınız. Şu an ikisi siz kaldı. Ben de kaldım. Muhafızlar atabilir. Atmadı. O da onun enayiliği, ne yapalım. Çünkü şimdi ben geliyorum. Saldı mı? Yok, salmamış. Güzel. Şuraya gelin oğlum. Çok iyi. Abi 17 dakika yaptık, ben daha ne yapayım? Şu an güzel video çıktı bu arada. Şunu kabul ediyorum. Yine arada sessiz kaldığım dönemler oldu ama ne yapacaksın? Abi şu şeylere bak ya. Bu adamlar buraları hak etmiyor bu arada, yemin ederim. Şu neyse bakayım, şu kötü oynamıyor gibi. Bu da bir şey yokmuş. Tazıcı şok oldu zaten. Bunların sıralaması yok lan. Şu yendiğimiz kraliyet devli olan. Bu da mı çöp? Bu da çöp. Baksanıza yenilgi yani. Çok kötü ya. Neyse arkadaşlar, kapatıyorum. Şu an kaçtayız? 8K var mı? 9K. <laughs> Yine çok kötü. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.